Merhaba arkadaşlar, bugün gördüğünüz üzere Skibidi Tuvalet Dairesi'nden son çıkan kazanır oynayacağız. İşte herkes yerlerine geçti mi?
Biz yerimizdeyiz. Biz de yerimizdeyiz. Sizi bu daireden çıkartan biz olacağız, kazanan biziz.
Yo, biz olacağız, babamla biz kazanacağız. Evet. Nub amca, biz niye iki kişiyiz? Bunlar niye üçer kişi?
Anlamadım ki, bunlar 3 kişi olmak istiyoruz dediler. Ben de tamam dedim yani, ne diyeyim oğlum.
Of be Nub amca, 3 kişi 2 kişi nasıl rakip olsun? Adil değil ki bu.
Neyse artık göz ardı edeceğiz. Şimdi kuralları anlatıyorum. Her tur farklı eşyalar gelecek ortaya. En sona kalan kişi gizli sandık dolusu kasanın anahtarına sahip olacak.
Sandık dolusu mu dedin?
Kırmızı çizgiden çıkarsan elenirsin.
Ana tamam be, kolaymış.
Gönder şu eşyaları Nub amca.
Gönder de şunları bir haddini bildirelim. Oğlum bak, eşyalara direkt koşacağız, tamam mı? O iş bende baba.
O halde ilk turun eşyaları geliyor. Hayatta kalma eşyaları.
Allah, eşyalar geldi oğlum, topla oğlum topla. Ana ben bunları alabildim sadece.
Topla skibidi tuvalet. Ben bir şeyler aldım kamera adam patron. Topla televizyon adam topla. Topluyorum patron, aldım bir şeyler valla.
Oğlum sen neler aldın? Baba sarı bir kamp çadırı vardı, onu aldım, bir de kamp ateşi. Aferin oğlum, bunlar tam hayatta kalma eşyaları. Beni sorarsan ben böyle bir şey aldım, ne işimize yarar bilmiyorum. Anda bir de buzdolabı. Buzdolabını ne yapacağım baba, bomboş bu. Bir de şunlara bakalım ne almışlar. O ne be? Titan kamera adam ve askerleri sadece bir koltuk almış.
Bir tane de kırmızı bomba aldım.
Hey, bomba mı? Ana oğlum bununla aramızı iyi tutak. Şimdi bomba falan atar bize. Şu Titan televizyon adama bak bir de. O ne be? Baba bunlar el arabası almış sadece. <laughs>
Gülmesenize be, gülmeyin. Sadece bu kaldı.
Ana bir de şu skibidi tuvalete bak. Hı? O kalkan mı?
Takaslamak ister misin zombi baba?
Ana valla bizde ne var ki sana ne verebiliriz? Baba kalkanı alalım, o bizim işimize yarar. Doğru diyorsun. Bak bizim elimizde böyle bir şey var. Yani kendiniz böyle arkasına geçip soğuğa karşı yani korunabilirsiniz.
Sen beni kandırıyor mu la?
Yok yok, ne kandırması, o soğuğa dayanıklı kalkan karşılığında o işte.
Tamam, al kalkanı.
Bu kalkan iyi oldu baba, baksana şuna, artık her bir şeye karşı korunuruz bununla. Evet oğlum haklısın, çok güzel oldu.
Kameradan beni şimdi iyi dinle. O elindeki kırmızı bombayı şu zombilere at. Onları dairelerinden çıkartmak zorundayız. O sandık dolusu paralar bizim olmalı, anladın mı?
Tamam patron, emredeysin, atıyorum o zaman.
Uah!
<coughs> <coughs> Bu da ne be? <coughs> Bu bombayı kim attı? Oğlum dikkat et, kırmızı çizgiye <coughs> yaklaşma. Baba nefes alamıyorum, çıkmak zorundayız.
<laughs> Babam kim attı?
<coughs> Boğuluyorum.
Daireden çıkan kaybeder.
<coughs> Ama dayanamıyorum. <coughs> Aa! Bombanın etkisi bitti. Aa, hanginiz bu bombayı attı? Ben bilmiyorum vallahi, kim attı? Hangi eşek attı?
Sen attın, kandırıkçı seni, kamera adam attı. Kamera adam, önce seni daireden çıkartacağım.
Ana iyice bunlar düşman kesildi.
Hop hop, kavgaya yer yok. Şimdi ikinci eşyalarınız geliyor. Yiyecek içecek turu.
Oğlum alabildiğin kadar iyi yiyecek içeceği al.
Aha da tavuğu ben aldım. Pastamı verin bana. Ben aldım ki ben aldım.
Ana ben ne aldığımı anlayamadım bile. Baba ben sadece bir tas çorba alabildim. Çorba mı? Ana bak ben bir kasa muz aldım. Bir de olta aldım. Bu olta ne işime yarayacaksa. Öyle değil mi baba? Onları daireden oltayı çıkarabiliriz. Şş, sessiz ol, çaktırma. Bir de kurabiye aldım, yeriz. Ana şuna bak. Titan kamera adam. O tavuğu nasıl yiyeceksin? Ana çiğ çiğ yenilir mi o?
Hadi patron şu tavuğu pişirip yiyek, çevirek la şu tavuğu.
Yalnız siz bir şey unutuyorsunuz. Sizin ateşiniz yok ki. He, ateşi olan tek biziz burada.
Ne? O ateşi bana verin çabuk.
Yok ya, niye verelim? Sen bize tavuğu ver, bize sana kurabiye verek.
Beni oraya getirtme. Hemen o ateşi bana vereceksin ve bu tavuğu biz yiyeceğiz.
Gelsene kolaysa gel, hatta sana yardımcı olayım. Gel şöyle.
Patron dikkatli olsana. Oo, ben bu iki zombi yiyeceğim şimdi. Aa!
Aha da kırmızı çizgisi dışına çıktı Nub amca. Ele şunu ele.
Titan kamera adam başkasının kırmızı çizgisi geçtiği için elendi.
Hayır!
Titan kamera adam ve askerleri elendi.
Bu nasıl olurdu amca? Titan kamera adam sadece çizdiği dışına çıkmıştı.
Yürüyün gidiyoruz askerlerim. Bunun yüzünden biz de eğlendik.
Hadi güle güle. İşte bir takımı eledik arkadaşlar. Kaldı iki takım. O ne be? Titan televizyon adamın aldığına bak. Ana bir sürü içeceği var. Titan televizyon adam, bir şey takaslamak ister misin? Bak burada bizim çok güzel bir çorbamız var. Çorba karşılığında iki tane kola.
Sen benimle dalga mı geçiyorsun? Çorbayı vereceksin, içeceği alacaksın ha?
Bence güzel takas, hem sizin hiç yiyeceğiniz yok. Kabul edin yoksa aç kalırsınız.
Yok sağ ol, eyvallah.
Ana biz de içeceksiz kaldık oğlum la. Bu çorbayı birine kakalamak lazım. Aha.
Teslası gibi tuvalet. Buyur canım. Senin şu pastayı bizim bu çorbayla takaslayabilir miyiz? Olmaz.
Niye ya? Hep çorba faydalı. Bir sürü vitamini var.
Ben pastayı daha çok seviyorum. Alacağın olsun. Oğlum şu tavuğa bir şekilde ulaşmak lazım. Bir dakika, ben o tavuğu alacağım şimdi. Hadi tavuk gel babana, gel babana. Oltaya çekeceğim. Gel bakayım. Aha da tuttum.
Vallahi aldım baba tavuğu.
Tabi alacağım oğlum, baban yani akıllıdır. Çekil bakayım, ateşi üste koyayım şunu. Ah, işte koydum. Kim ister tavuk?
Patron, tavuğun kokusu burnumun direğine kadar geldi. Lütfen şunlara 2-3 tane içecek verek de bir iki budundan belki verirler bize. Deli deli konuşmayın, kokmuş tavuğu ben ne yapayım? Ben galiba dayanamayacağım. Yiyeceğim bu tavuğu. Patron, böyle bir şeye müsaade edemem. Eğer çizgiyi geçersen hepimiz şutlanırız, anladın mı? Kasadaki sandık dolusu parayı istiyorsak birazcık daha dayanacağız.
Tavuğumuz pişti oğlum.
Oo, vallahi derisi de nar gibi kızarmış.
Evet oğlum, vallahi tam pişmiş.
Üçüncü tura geçiyoruz. Teknoloji turu.
Aha, teknoloji turu başladı oğlum. Alabildiğin tüm teknolojik eşyaları al. Ana şunu da aldım. Oo, ben bayağı bir şey aldım.
Ben de şunları alayım, aldım bunları. Patron, bayağı bir şey aldım. Patron vallahi bir tane televizyon vardı, onu aldım. Bir de Nintendo Switch aldım. Güzel, bunları takaslayabiliriz. Neler aldın uçan skibidi tuvalet? Patron, sadece kamerayla şu açılabilir kapıyı alabildim. Hay Allah seni kahretmesin, daha iyilerini alamadın mı?
Vallahi bu laptopla şu eski telefonu aldığım iyi oldu.
Bak baba, iPhone aldım ben, bir de bu teknolojik bombayı aldım.
Teknolojik bomba mı? Oğlum sakın ha bunu çalıştırma.
Baba ben zaten bunu başka bir şey için kullanacağım.
Niçin kullanacaksın?
Sen orasını bana bırak.
Vallahi bu iPhone 11 Pro çok iyi oldu. İsteyen var mı? Takaslanır. iPhone 11 Pro sıfır kullanıcıdan hatasız.
iPhone 15 çıkacak be, iPhone 11'i ne yapayım ben?
Baba Titan televizyon adam haklı, iPhone 11 Pro çıkalı çok oldu.
Deme ya. O ne be? Bu Tesla'sı gibi tuvalete ne çıkmış böyle? <laughs> Ne kadar dandik bir kapı.
Neresi dandik be? Senin gibi dangalakların girmesine engel oluyor o kapı.
Sen bize dangalak mı dedin?
Benim çok uykum geldi.
Oğlum deli misin be, daha sabahın körü. Ne uyuması bu saatte?
Çaktırmasana baba, ben yatıyormuş gibi yapıyorum. Akşam olsun şu bombayı Titan televizyon adamın oraya koyacağım.
Vay çakal vay. Demek onları uyutmaya çalışıyorsun ha? Dur ben de yanına kıvrılayım.
Uy, Akşam oldu baba. Ben şakacıktan uyuyayım dedim. Gerçekten uyumuşum la.
Hadi oğlum işe koyul. Dikkat et. Titan skibidi tuvalet uyanık.
Sen merak etme baba, dur bombayı aktifleştiriyorum. İşte aktifleştirdim, kaç.
Ne oluyor patron, bomba? Çözün şu bombayı, hemen ikinci bombayı koydu keriz. Patron hangi kabloyu keseyim, kırmızı mı sarı mı? Allah seni kahretmesin.
İşte bu kadar. Titan televizyon adamı eledik sonunda.
Sırada size de gelecek, ona göre o sandık bizim.
Siz daha çok beklersiniz.
Hı, görürsünüz siz.
Son tur, alan genişledi. Daireden çıkan kaybedecek.
Sonunda be, son tura kadar kaldık. Bu ne be, bu sandıkta ne var?
Baba silah var.
Savaşacaksınız. İlk çizgiden kim çıkarsa o kaybedecek.
Saldırın skibidi tuvaletler.
Baba bunlar bizden önce başladı.
Oo, işte Tesla gibi de tuvaleti çıkardım kırmızı çizgiden.
Hayır, biz kaybetmedik.
Siz kaybettiniz. Sesesi gibi tuvaletler. Önce siz çıktınız.
Hayır, biz kaybetmedik.
Bunlar inatçılık yapıyor. Hem kaybediyorlar daha da kaybetmedik diyorlar.
Onlar kaybetti. Kazanan siz oldunuz. Zombi baba ve küçük zombi. Sandık dolusu kapı sizindir.
Sonunda be, sonunda. Allah'ım yarabbim, bakalım ne çıkacak içinden.
Oo baba, burası para dolu.
Allah, zengin olduk valla. Şu paralara bakın arkadaşlar. Artık biz zenginiz. Daire yarışını biz kazandık. Evet arkadaşlar, umarım videomuz hoşunuza gitmiştir. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Ekranın sağında ve solunda videolar çıktı. Tıkla tıkla. Sağ solda çıkan videolara tıkla tıkla. Tıklayıp izle. Hoşça kal. Bay bay.